Bunlar da yeni doğan buzağlarımız arkadaşlar. Birisi 3 günlükmüş. Bu en sağda gördüğünüz yeni doğmuş. Daha bugün doğmuş. Çok sevimliler, çok güzeller. Ufacık ufacık. Her şeyin en güzeli, en küçüğü gördüğünüz gibi. Burada bekleşiyorlar. Bak bak. Ay gel bakalım tatlım benim. Ay ne kadar güzel ya. Şuna bakar mısınız? Bembeyaz. Kafası da beyaz. Burası evet inek ahır. Eskiden buralarda benim zamanımda bakın evet güvercinlerimiz hala var, görüyor musunuz? Güvercinler bayağı 50-60 tane güvercini var dayımın. Bazıları böyle takla atıyorlar. Burada işte yerlerini hazırlıyorlar. Şimdi inekler dışarıda. Ay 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 gel seni azıcık seveyim gel. Ha, işte bu bak yeni. Bu yeni doğan. Bu yeni doğan. Anasını çağırıyor. Acıktı galiba.